İyi günler arkadaşlar. Yeni bir zeka testine hoş geldiniz dermişim. Tabii ki yeni zeka testimiz ALGEBRA, if and find. Daha önce bunun birkaç tane parçasını yapmıştık. Yine if diyeceğim, bazı sorular vereceğim veya sayılar veya bilgiler vereceğim. Find bölümünde de onları kullanarak sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Testi uygulayın, beyin yakıyor diye bir slogan da yapmışım. Testin tamamını çözen çıkmadı. Peki arkadaşlar, yine 15 saniye süre tutacağım. 15 saniyenin sonunda sizler sonuca ulaşacaksınız. Ben anlatacağım. Son toplamda 10 sorunun sonunda bir yine puan tablosu yaptım. O puan tablosuna yine sizle birlikte böyle bir kriter yapacağız. Buyurun. Soru 1. Peki süremiz arkadaşlar sembolik bir 15 saniye tutuyorum. Aslında benim amacım sizler bir 30 saniyeye kadar bu süreyi uzatabilirsiniz. Hatta 1 dakikaya kadar. Çünkü amacınız görmek olsun. Burada bir bakalım ne kadar, hem de beyniniz biraz yansın. Şimdi arkadaşlar if bölümüne dikkat edelim. Hocam önce biz sonucu açar mısınız? Biz yaptık da dediniz diyorum. Peki baktık. 169 bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bakıyorum 2 işlem 1 9, 4 işlem 3 49, 6 işlem 5 121, 8 işlem 7 225. Sol en sağdaki bölümlere baktığım zaman 9, 49, 121, 225 aslında rakamların veya sayıların karesi. 2 işlem 1 9 olduğuna göre bakın orada ben hemen yakalamış oldum. Demek ki buna A dersem, buna da B dersem A ile B'yi toplamışlar arkadaşlar. A artı B'yi toplamışlar ve karesini almışlar. Bakalım şimdi ispatlayalım. Yol haritasını bulduk ama doğru mu yapmışız? 2 artı 1'in karesi eşittir 9. Birincisini yakalamış oldum. 4 artı 3'ün karesi eşittir 49. 2 ile yakalamış oldum. 6 artı 5 kare eşittir 121. Onu da yakalamış olduk. 8 artı 7 de arkadaşlar karesi eşittir 15'in karesi 225 olur. Peki. Ya biz aslında bu sol taraftaki if bölümdeki verilenleri bulduk. Buna göre find A diyor. Peki neydi artık formülümüz, yol haritamız? A artı B'nin karesi. Demek ki 4 artı 9'un karesi olacak. Buradan da 13'ün karesinden eşittir 169 olarak bulursunuz. Bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. 1'de 1. Soru 2.
Peki. Bakalım şimdi arkadaşlar if bölümünde 2 işlem 3 8, 4 işlem 2 16, 6 işlem 1 6, 8 işlem 0 ise ne olmuş oldu? 1. Demek ki ben buraya A dersem yine hocam yine çözümü açmadınız. Peki unutuyoruz arkadaşlar. Bakıyorum uyuyor musunuz diye. Hiç uyumuyorsunuz maşallah. Peki buna A dersek, buna da B dersek ne yapılmış? 2'nin 3. kuvveti. Yani A üzeri B olarak bulunmuş. Yani formülümüz, yol haritamız bu. Bakalım şimdi ispatlayalım. 2 üzeri 3 eşittir 8. 4 üzeri 2 eşittir 16. 6 üzeri 1 eşittir 6. 8 üzeri 0'da her sayının 0. kuvveti, zaten bunu hatırlarsanız neden olmasın bölümünde de değinmiştim, ele almıştım. Çok da hoşunuza gitmişti. Peki gelelim şimdi sorumuza. Ne diyor bana? 3 işlem 4, yani 3 üzeri 4'ü soruyor bana. O da bizim köyde 81'dir. Bizde de hocam bravo. Arkadaşlar 2'de 2 bulanları tebrik ediyorum. Soru 3. Peki bakalım. 9 işlem 2 24 verilmiş. 6 işlem 4 24. 3 işlem 6 24. 0 işlem 8 24 verilmiş arkadaşlar. Cevaba bakalım. 29 bulanları yine tebrik ediyorum her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar bakın 9 işlem 2 24 olduğuna göre ben 2 ile 9'u çarparsam, yani şuraya A diyelim, buraya da B dersem 2A artı 3B formatıyla ben sonuca ulaşabilirim. Bakalım şimdi yol haritamız doğru mu? Yani birincinin 2 katı, ikincinin 3 katını topla. 9 2 ile çarptık, artı 2 ile 3 ile çarptık, eşittir. 2 kere 9 18, 2 kere 3 6, 18 artı 6'dan da arkadaşlar 24. Birincisini yakalamış olduk. Peki 2'ye gelelim. 2 çarpı 6 artı 3 çarpı 4'ten 2 kere 6 12 artı 12, bu da eşittir yine 24. Cepte. 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 6'dan 6 artı 18 eşittir 24 yine cepte. 2 çarpı 0 artı 3 çarpı 8 eşittir 0 artı 24, o da eşittir 24 yine cepte. O zaman yol haritamız doğru. Bakın bunları ispatlıyorum ki görün yani doğru olduğunu diye. Çünkü matematikte sonuç nettir. Gidiş yolu birkaç tanedir ama arkadaşlar unutmayın sonuç nettir. Peki o zaman yazalım soru kısmına. Find C demişler. 2 çarpı 7 artı 3 çarpı 5'ten 14 artı 15'ten 29 sonucuna ulaşırsınız. Doğru yanıt. 3'te 3 bulanları tebrik ediyorum gençler. Soru 4.
Yine süremiz dolmuştur. Önce cevabı bakalım. 16 bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bakın şimdi 3 işlem 16 eksi 23 verilmiş. 6 işlem 12 eksi 6. Buradan zaten bir hayal meyal bir şeyler hatırladık. 9 işlem 8 11, 12 işlem 4 de 28 olarak verilmiş arkadaşlar. Bakıyorum şimdi yine buraya A dedim. Buraya da B dedim. A'yı 3 ile çarpmışlar. Arkadaşlar 9. B'yi de 2 ile çarpmışlar. Eksi 32. 9 eksi 32 eksi 23. Yani 3A eksi 2B formatı. Hocam hemen şak diye nasıl görüyorsunuz? Gençler emin olun. Önceden bakıyorum. Yani sizler de bunu gördükçe oturtacaksınız. Yani şak diye hemen şimdi yapmıyorum. Biraz önce hazırlık yapıyorum çünkü sizin için zaman kıymetli. Sizlere faydalı olmak veya işte ne bileyim eğlendirmek, eğlenceli olması açısından o çalışma yapıyorum. Altyapı diyelim ona. Bakalım şimdi doğru mu yapmışız? 3 çarpı 3 eksi 2 çarpı 16 eşittir. 3 kere 3 9, 2 kere 16 32, eksi 32 eksi 23. Birinci yakaladık. 3 çarpı 6 eksi 2 çarpı 12'den 18 eksi 24'ten eksi 6 yakaladık. 3 çarpı 9 eksi 2 çarpı 8'den eşittir 27. 16 çıkartın 11 yakaladık. 3 çarpı 12 artı 2 çarpı 4'ten de gençler. Hocam artı yazdınız sanki. Evet gençler artı yazdım. Eksi yazacağıma elim sürçtü. Bakıyorum uyuyor musunuz diye. 3 kere 12 36, 8 çıkartın 28. Demek ki bu da doğru. Artık ne diyorum? Find D, yani D'yi bulunuz diyor. Bulalım. 3 çarpı 8 eksi 2 çarpı 4'ten 24 eksi 8 eşittir 16 olur arkadaşlar. Doğru yanıt 16'ymış zaten. 4'te 4 bulanları yine her zamanki gibi tebrik ediyorum gençler. Soru 5. Peki. Bakalım şimdi arkadaşlar, önce hocam sonuca bakalım. Ben çünkü çok iyi çözdüm dediğiniz duyuyorum. 27. Peki 27'yi bulalım. Renkli kalem aldık. Bakın 9 işlem 3 12'yi vermiş arkadaşlar. 9 3'e bölünüyor. Evet. Tamam, oradan yakalayacağız. 8 işlem 4 18 verilmiş. 8 4'e bölünüyor. 7 işlem 1 8. 6 işlem 2 7. Ben burada yol haritamı oluşturdum. Buna A dedim yine her zamanki. Buna B dedim. A'yı B'ye bölmüşler arkadaşlar. Sonra B'nin de karesini alarak toplamışlar. Yani bakalım 9'u 3'e böldüm. Artı 3'ün karesi. 3 3'ün karesi 9, 12 olacak. Bunu yakaladım. Birincisini yakaladım. If bölümündeki 1'i. Peki 8'i 4'e böldüm gençler. Artı 4'ün karesi 16, 2 daha 18 yakaladık. Yine 7'yi 1'e böldüm. Artı 1'in karesinden 7 çıktı. Bir daha 8 olacak. Şurada 8 yakaladık. 6 bölü 2 artı 2'nin karesinden 3, 4 daha 7. Bunu da yakaladık. O zaman artık yol haritamız doğru. Find E. O zaman 10'u 5'e böldüm arkadaşlar. Artı 5'in karesinden şurada ise diyelim. İse 10'un karesi, 10'u 5'e böldük 2. 5'in karesi 25. 25 artı 2'den 27 bulursunuz. 27 bulanları tebrik ediyorum. 5'te 5 gidiyoruz. Gençler harikasınız. Devam edelim. Soru 6. Peki. Önce sonucu görelim. 25 olarak bulmanız gerekiyormuş gençler. Peki 2 işlem 18 eşittir 6 verilmiş arkadaşlar. 4 işlem 9 6 verilmiş. Bakıyorum ben şimdi burada. 6 işlem 24 12 verilmiş. Hep bir şeyin kökü. 12 işlem 3 6 verilmiş. Demek ki arkadaşlar buradan ne çıkabilir karşımıza? 2 ile 18'i çarpmışlar. 36 kökünü almışlar 6. Yani ben buraya A dersem, buraya da B dersem demek ki yol haritamız belli. A çarpı B'nin karekökü. Bakalım şimdi. Birincisinde 2 çarpı 18'in karekökü 36, 6 çıkıyor. İkincisinde 4 çarpı 9'un karekökü 36, yine 6 çıkıyor. Üçüncüsünde 6 çarpı 24'ün kökü eşittir 144, 12 çıkıyor. 3'te de 12 çarpı 3'ün karekökü 36, 6 çıkıyor. Bakın hepsini bulduk. 6'yı bulduk. 6'yı, 12 ve 6'yı. Demek ki yol haritamız doğru gençler. O zaman ise diyorum burada. 125 5'e bölünüyor. 5'e böldüm. Artı, hocam ne 5'e bölmesi? Ben de ne anlayamadım. 125'i 5 ile çarpacaktım. Gençler şöyle. Kök içinde 125 çarpı 5 diyecektim. Dilim sürçtü İse kök içinde 625. Buradan arkadaşlar 625'in karekökü de bizim köyde 25'tir. 6'da 6 gidiyoruz. Tebrik ediyorum hepinizi. Soru 7.
Yine arkadaşlar 15 saniyelik sembolik süremi tuttum. Sizler bunu uzatabileceksiniz tabii ki. Bakalım if bölümünde 6 işlem 3 9'muş. 12 işlem 6 36. 18 işlem 9 81. 24 işlem 12 144 vermişler. Find G diyor. Arkadaşlar ben burada yol haritamı aslında belirledim bir nevi. Hocam bir cevabı açar mısınız? Peki buyurun. 49 bulanları tebrik ediyorum. Buna A dedim. Buraya da B dedim. Bakın 9, 36, 81, 144 aslında sayıların kareleri. A'dan B'yi çıkartmışlar. A'dan A eksi B'nin karesini almışlar. Yol haritamı belirledim. Yani 6 eksi 3 karesi eşittir 3'ün karesinden 9 çıkacak. İkincisine bakın. 12 eksi 6 karesi 6'nın karesi olacak. O da 36 çıkacak. Bu da doğru. Bunları yakaladık. 18 eksi 9 karesi eşittir 9'un karesinden. Bu aradan 81 sonucuna yakalayacaksınız. 24 eksi 12 karesi eşittir 12'nin karesinden, o da 144 olarak bulunur. Demek ki yol haritamız doğru, ispatladık hocam. Bravo. O zaman diyorum ki 14'te 7'yi çıkartın. Find G diyor çünkü karesi. 14 eksi 7 7 çıkacak. 7'nin karesinden 49 olarak bulmuş olursunuz. Arkadaşlar 7'de 7 gidiyoruz. Hepimizi tebrik ediyorum. Soru 8. Peki. Önce cevabı açalım. Çünkü içinizden bazıları çözdü, bazıları değil. Çoğunluğunuz çözdü. Tebrik ederim. 57 bulanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi yol haritamızı bulalım. 1 işlem 8 9'muş. 2 işlem 6 100 verilmiş. 3 işlem 4 145. Bakın ben olayı yavaş yavaş şekillendiriyorum. 4 işlem 2 32 verilmiş. Buraya A dersem, burada B dersem. Arkadaşlar bakın A üzeri B'yi almışlar. Yani 1'in 8. kuvveti A üzeri B artı B üzeri A'yı almışlar. 8 üzeri 1'den yani B üzeri A'dan toplamışlar bunları. 9'a ulaşmışlar. Bakalım. 1 üzeri 8 artı 8 üzeri 1. 1'in bütün kuvvetleri arkadaşlar 1'di. 1 artı 8'den 9 sonucuna ulaş. Peki şurayı cebimize koyduk. 2 üssü 6 artı 6 üssü 2'den 2 üzeri 6 arkadaşlar 64'tür. Artı 6'nın karesi 36'dır. 64 36 daha 100'dür. Bu da cepte. 3 üzeri 4 artı 4 üzeri 3'te 3 üzeri 4'ün 81 olduğunu zaten biliyoruz. 4 üzeri 3'te 64. Bu da 145 olarak bulmuş olursunuz. 4 üzeri 2 artı 2 üzeri 4'ten de 16 artı 16 eşittir 32 olur. Demek ki yol haritamız, bulduğumuz yol haritası kesinlikle doğru. O zaman geliyorum şimdi find h.
ise 2 üzeri 5 artı 5 üzeri 2'den gençler 32 artı 25'ten 59 sonucuna ulaşmış oluruz ki bu da 8'e 8 gidiyoruz demektir. Tebrik ediyorum hepinizi. Soru 9. Süremiz bitmiştir. Hemen cevabı açıyorum her zamanki gibi. 160 bulanları tebrik ediyorum gençler. Bakalım. 4 işlem 2 20 verilmiş arkadaşlar. 4 işlem 4 32 verilmiş. 4 işlem 6 52, 4 işlem 8 80 verilmiş. Bana 4 işlem 12 soruluyor. Yol haritamı belirledim ben aslında. Buna A dedim, buna da B dedim. Peki bakın. Birincinin karesini almışlar. Yani A kare artı ikincinin karesini almışlar. B kareyi toplamışlar. Yol haritamız belli. O zaman bakalım şimdi ispatlayalım. 4'ün karesi artı 2'nin karesinden 16 artı 4 eşittir 20. Birinciyi yakaladık. 4'ün karesi artı 4'ün karesinden 16 artı 16'dan eşittir 32. İkincisini yakaladık. 4'ün karesi artı 6'nın karesinden 16 artı 36'dan 52 yapacak. Üçüncüsünü de yakaladık. 4'ün karesi artı 8'in karesinden de 16 artı 64'ten 80 olacak. Bakın üçüncüsünü de yakalamış olduk arkadaşlar. Demek ki bulduğumuz yol haritası doğru. Doğru yoldasınız. O zaman find k ise 4'ün karesi artı 12'nin karesinden gençler 16 artı 144 eşittir 160 olarak buluruz. 9'da 9'uz. Harikayız. Peki devam edelim. Soru 10. Süremiz dolmuştur gençler. Sembolik 15 saniye süremiz dolmuştur. Sizler uzatacaksınız. Bakın 3 işlem 3 36. 6 işlem 2 48. 9 işlem 1 18. 12 işlem 0 1. Şimdi ben yol haritamı şöyle oluşturdum. Bakın 3'ün 3. kuvvetini, yani buna A dedim. Kalem almayı unuttuk. Buna A dedik. İkincisine de B dedik. A üssü B'yi almışlar. Ne yaptı? 27. İkincisini de karesini almışlar arkadaşlar. Ya da çarpmışlar. 3'ün karesi ya da 3 kere 3. Yani A çarpı B. Yol haritamızı belirledik. Bakalım şimdi.
3 üzeri 3 artı 3 çarpı 3. 3'ün kübü 27 artı 9'dan 36 sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Yani birincisini yakalamış olduk. İkincisine gelelim. 6 üzeri 2, bakın A üssü B diyor. Artı 6 çarpı 2. Yani 36 artı 12'den 48 sonucuna ulaştık. 2 de doğru. Gelelim ikincisi, üçüncüsüne. 9 üzeri 1 artı 9 çarpı 1'den 9 artı 9'dan arkadaşlar buradan 18 sonucuna ulaştık. Bravo. 4'e gelelim. 12 üzeri 0 artı 12 çarpı 0 eşittir. Arkadaşlar bütün sayıların 0. kuvveti 1'di. 12 çarpı 0, 0 yutan elemandı. Eşittir 1 olacak. Buna dolaştık. Hocam bu soru bir tık zormuş. Evet gençler, zaten 10. soru bir tık eleyici olsun ki bakalım kimler onda 10'du patlattı. Peki devam edelim. Ise diyorum artık burada. Çünkü soruda ne diyor? Find L. A üssü B. O zaman 8 üzeri 2 artı 8 çarpı 2'den. Arkadaşlar 8'in karesi 64 artı 16'dan buradan 80 sonucuna ulaşırsınız. Şöyle bir bulut için alalım son soru olduğu için. Hocam sonucu açmadınız ama doğrudur herhalde gençler. Burada sonuç 80 olarak bulmuş olanları tebrik ediyorum. 10'da 10. Peki arkadaşlar yine her zamanki gibi bir puan tablosu hazırladım siz değerli arkadaşlarımız için. Şimdi sayısal zeka sorularında 1 sayısal zeka sorusu, 2 sayısal zeka sorusu yapılmışsa eğer, sadece ve sadece bu kadar yapılmışsa 15 ve 30 puan veriyorum. Verileri göremiyorum arkadaşlar. Henüz verileri göremiyorsunuz. Peki yani buna bir çözüm üretmemiz gerekecek. 3 sayısal zeka sorusu 45, 4 sayısal zeka sorusu çözene de 60 veriyorum. Verileri görüyorsunuz artık. Bu bir işarettir, bir sinyaldir. Çakılıyor yavaş yavaş beyinde bir şeyler. 5 sayısal zeka sorusu, 6 sayısal zeka sorusu ve 7 sayısal zeka sorusunda ise arkadaşlar 75, 90 ve 105 puan alıyorsunuz. Verileri iyi görüyorum diyebilirsiniz kendinize. Çünkü önemli olan verilenleri iyi görüp onları iyi değerlendirmek, yani yorumlayabilmek. Peki 8 zeka sorusuna arkadaşlar 120 puan, 9 zeka sorusuna 135 puan alıyorsunuz. Verileri çok iyi görüyorum diyebilirsiniz. Bu aslında iyidir, iyi bir sinyal veriyor. Peki 10 sayısal zeka sorusunun tamamını yapmış olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum arkadaşlar. 150 tam puanı o arkadaşlarımız aldılar. Sayısal zekaya sahibim diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir daha söyleyelim yalnız. Bizim amacımız kesinlikle arkadaşlar kategorize etmek değil. Eğlenmek, eğlendirirken de tabii ki birazcık da beynimizin yakıldığını hissetmek, beyin sporu yapmak. Hem de arkadaşlar şu andaki yapmış olduğumuz sayısal zeka sorularına göre de görselliğimizi biraz artırmak. Peki yine bundan sonraki projelerimizde zeka sorularını veya konu anlatım projelerimize görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.